لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Harran denildiği zaman yeri bende apayrı diyorum. Konuştuğum insanlar Harran'ın özelliği ne diyor, ne diye soruyorlar. Her zaman aynı şeyi söylüyorum. Söz konusu vatan ve bayrak olduğunda bu ülke için belki de ölmeye seve seve gidecek olan bu toprakların insanıdır diyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ruhlarını payidar eyle Allah'ım. Ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle. Kabirlerini cennet bahçesinden birer bahçe eyle Allah'ım.
Demokrasi şehidi, yine bir tarih yazdın. Dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın. 15 Temmuz gecesi can verdin vatan için. Yoktu bunun ötesi.
Başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görünürler nasılmış neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular. Arkımız bizim.
Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Eğer şehit olursam kendi vatanımda şehit olurum. Ben dışarıya gitmem. Sevgili Cumhurbaşkanımıza da buradan sevgilerimi iletiyorum. Öte yandan hain darbe girişimi duyar duymaz genel merkezin ışıklarını Ankara'nın göbeğinde açan sevgili liderimiz, genel başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'ye de hürmetlerimi, saygılarımı iletiyorum. 15 Temmuz gecesi vatanımızı, ülkemizi, milletimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi, aydınlık geleceğimizi yok etmek için vatan hainlerini harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultan kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardır.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin bazı etkinliklerine katılmak üzere şu anda Ankara'da bulunuyor. Bildiğiniz üzere siyasetçiler sadece oturduğu makamlarda hizmet edebilmeleri biraz sınırlı. Tabii bakanlıklardan istemek lazım, koparmak lazım. Bunu da en iyi şekilde gerçekten becerebilen ve halkı için, ilçesi için gece gündüz demeden, bakanlık demeden, bakanlık duvarlarını aşındıran, kapılarını aşındıran bir belediye başkanına sahip ilçemiz. Bu yüzden Başkan Bey'e şimdi Ankara'daki çalışmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve değerli başkanımızın siz değerli konuklarımıza bir mesajı var. Onu takdim ediyorum. Bu memleket yiğit yatağıdır. Onun namuslu evlatları elbette tükenmez. Cehennem olsa da gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönmek bilmez yürürüz. Sayın Kaymakamım, Sayın Harranlı hemşehrilerim, 15 Temmuz bir milletin dirilişi, bir hainliğin de gün yüzüne çıkışıydı. O gün vatansever yürekler devleşti. İman gücüyle kahramanlar ölümsüzleşti. Namlunun ucunda vatan vardı. Bu aziz millet tarihte yazdığı birçok destanda olduğu gibi 15 Temmuz'da da göğsünü siper etti.
Yanan yürek bizim, düşen ateş bizim. Vatan uğruna şehadet şerbeti içen kahramanlar bizimdir. Acımız elbet dinmez. Her geçen gün büyüyen öfkemiz sonsuza dek tükenmez. Biz hiçbir ihaneti unutmadık. Unutmayacağız. İşte bu yüzdendir ki sorumluluğumuzun büyük, yükümüz ağır. Gücümü yüreğindeki imandan, cesaretini de ruhundaki vatan sevgisinden alan bu aziz millet, şüphesiz ki ilelebet mücadeleye devam edecektir. Sevgili hemşehrilerim, 15 Temmuz 1071 Malazgirt ile başlayan, 1453 İstanbul'un fethiyle devam eden, sonrasında da Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları ile zirveye ulaşan mucizevi Türk destanının bir parçası.
Bizi o gaflet, dalalet ve en kalleşçesinden ihanet gecesinin 5. yıl dönümünde ay yıldızlı al bayrağın altında birleştiren Rabbime şükürler olsun. Bu davada, bu mücadelede yüreğini ortaya koyan, canını kanını ortaya koyan bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Allah bu mücadeleyi veren bütün gazilerimizden razı olsun. Değerli dostlar, ülkemiz kurulduğundan beri hemen hemen aynı düşmanlarla mücadele etmekteyiz. Cumhuriyet kurulduğunda bir sürü zararlı cemiyet vardı. Bunlardan bir tanesi Teali İslam Cemiyeti'ydi ki Amerikan mandasını savunurdu. Bir tanesi Kürt Teali Cemiyeti'ydi ki İngiliz mandasını savunurdu. Azınlıkların kurduğu Mavri Mira gibi, Pontus gibi bir sürü cemiyet vardı ki hepsinin amacı ülkemizi bölmekti. Cumhuriyetimizin 100. yılına yaklaşırken bu cemiyetlerin uzantılarıyla bugün dahi mücadele etmekteyiz. Adına FETÖ dediğimiz paralel ihanet çetesi o Teali İslam Cemiyeti'nin bugünkü uzantısıdır. Başpapazları bugün Amerika'dadır. Bugün Kürt Teali Cemiyeti'nin uzantısı hepinizin bildiği gibi PKK'dır. Bugün diğer azınlık cemiyetlerin hepsinin ülkemizdeki emelleri farklı farklı oluşumları altında devam etmektedir. Hal böyleyken Bunlar ülkemizi geçmek isterken ben Harranlara soruyorum. Çanakkale geçilmeden Türkiye geçilir mi? Atatürk geçilmeden Türkiye geçilir mi? Ömerler geçilmeden Türkiye geçilir mi? Son Türk canını vermeden, son Türk şehit edilmeden Türkiye geçilir mi? Allah'ın izniyle geçilmez. Geçemezler, geçemediler, geçemeyecekler. Ne mavi vatanımızdan, ne sınırlarımızdan, ne karadan ne havadan, yardan da geçeriz, serden de, Türkiye'den geçmeyiz Allah'ın izniyle.
Tankların, topların, tüfeklerin önüne yatan şehitlerimizi bir kez daha anmış olduk.
الصلاة والسلام.